Hadis-i Şerif Buhari'den okuyorum. Buyuruyor Peygamber Aleyhisselam Hazretleri, La yu'minu ehadüküm. La yu'minu ehadüküm. Sen biriniz mümin sayılmazsınız. Buradaki la aslını değil de vasfını nefeden la. Arapçada bir la kelimesi olumsuz olarak kullanılır burada. Mesela la yok da anlamı kullanabilir olumsuz olarak. Fakat çok geniş anlam kapsamı var ama. La yu'minu burada aslını değil, yani imanı yok anlamına gelmiyor, vasfını. Yani imanı kamil değildir. Sen biriniz mümin-i kamil sayılmazsınız. Hatta şu zamana kadar eküne bilehi min validi ve veledi ecmaîn. Eküne o kimseye benim olmam lazım Mevla Peygamber buyuruyor. Ehab bileyhi daha sevgili. Min validihi babasından ve annesinden. Demek ki bir kimse babasından annesinden çok peygamber sevmedikçe mümin-i kamil olamıyor. Ve velediği evlatlarından da fazla. Ve nas ecmaîn bütün insandan fazla peygamberi sevmeyince bir kimse gerçek mümin-i kamil olamıyor. İmam-ı Nevevi Hazretleri buyuruyor ki bir kimsenin nefsi emmaresi galebe çalarsa, üstün gelirse o kimse elinde olmadan nefsini sever, yani canını sever, eşini sever, yakınlarını sever, malını sever. Eğer bir kimsenin nefsi mutmainne vasfı o kimsenin gönlünde ağır basarsa o kimse peygamberi daha fazla sever. Demek ki bir mümin belirli bir makama gelmeden önce peygamber sevgisi ne yazık ki dilde kalıyor. Gönülde olmuyor böyle. Yani gönülde olmuyor böylece. Şimdi inşallah bir örnek vereceğim. Hatta bu hadis-i şerifi söyleyince Aleyhisselam Hazretleri Hazreti Ömer Hazretleri, Hazreti Ömer biliyorsunuz sözünü kıskan bir kimseydi. Şöyle diyor, Ya Resulallah sen bana diyor her şeyden daha sevgilisin. İlla nefsi beyne cembeyk. İki yanımda olan canım, içindeki canım var ya Ya Resulallah, canımı sanki senden fazla seviyorum diyor Hazreti Ömer. Tabi iç dışı bir tabi Hazreti Ömer'in. Yani Ya Resulallah şu anda kendimi tarttım, ölçtüm, gönlüme baktım. Her şeyden bana daha sevgilisin Ya Resulallah. Ancak sanki canımı, nefsimi daha fazla seviyorum.
Buyurdu Aleyhisselam Hazretleri ve min nefsik ya Ömer. Ey Ömer, canından fazla sevmedikçe yine tam mümin olamazsın. Hazreti Ömer şey bir durdu. Tabi imanı o anda bir seri sürü deniyor buna. Manen bir kemalat orada buldu. İman tam kemal buldu. Dedi ki ve min nefsi ya Resulallah. Şu anda seni canımdan fazla sevmiyor Resulallah. Burada Aleyhisselam Hazretleri el an temi imanük ya Ömer. El an temi imanük. Şu imanın tam kemal buldu burada böyle. Yani bir insan canından da fazla sevmeyince Peygamberimizi imanı tam kemale bulmuş olmuyor.